Arkadaşlar merhaba. Küresel ve bölgesel çatışmalar ve nedenlerini ele aldığımız çalışmamızın birinci bölümünde bütün dünyayı genel hatlarıyla değerlendirmeye çalıştık. Yalnız dikkat ederseniz orada Balkanlar ve Doğu Avrupa'ya sadece işte günümüzde fiili olarak yaşanan Ukrayna sorunu olarak bir baktık. Ama tabii ki burası önemli ve Türkiye'yi, ülkemizi de burada meydana gelebilecek her bir gelişme olumsuz ya da olumlu biçimde etkileme özelliğine sahiptir. Şimdi değerli arkadaşlarım, Balkanlar ve Doğu Avrupa iki şey açısından tabii küresel bölgesel çatışmalara bağlı olarak bir inceleme yapıyoruz. Bu bakımlardan iki risk taşımakta. Birincisi Batı'nın kurduğu askeri ve siyasi bir örgüt olan NATO'yla karşıt güç durumundaki askeri, siyasi karşıt güç durumundaki Rusya'nın karşı karşıya geldiği alandır. Balkanlar ve Doğu Avrupa. Hatta bunu biraz kuzeye doğru, yani Finlandiya, İsveç'e doğru da genişletmemiz, bu hattı genişletmemiz mümkün. Tabii burası aynı zamanda Çin'in bir projesi olan ve Çin'i Avrupa'ya bağlayacak olan bir kuşak bir yol projesinin de geçtiği bir alan. Ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nin doğu kanadını oluşturuyor. Şimdi tabii Rusya aynı zamanda Avrupa Birliği'ne de çok sıcak ya da Avrupa Birliği Rusya'ya çok sıcak, her ne kadar aralarında bir işbirliği varsa da çok sıcak bakan güçler değil. İşte NATO, Avrupa Birliği ve Rusya arasındaki mücadele ve çatışma alanıdır Balkanlar ve Doğu Avrupa. İşte mesela Ukrayna günümüzde NATO'ya üye olmaya çalışmış ve karşılığında Rus işgaline uğramıştır. Değerli arkadaşlarım, yine Mesela Avrupa ile ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler kurup NATO'ya <clears throat> üye olmaya çalışan bir Gürcistan'da yine efendim mesela Rusya'nın siyasi ve askeri müdahaleleriyle karşı, mesela burada Abazya bölgesi Gürcistan'dan Rusya'nın buradaki ayrılıkçılara destek vermesine bağlı olarak efendim kopartılmıştır. Yine mesela işte Rusya bildiğiniz gibi Kırım'ı ilhak etmiştir. Kırım Yarımadası'nı, bu çevreyi efendim ilhak etmiş. İşte efendim Donbas bölgesinde özerk cumhuriyetler oluşturma yoluna gitmiştir. Yine Moldova'da Rusya yanlısı ayrılıkçılar Transdinyester bölgesini efendim Moldova'dan ayırmaya çalışmaktadırlar. Yine mesela efendim NATO ve Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin efendim Rusya'ya karşı atağına bağlı olarak, daha doğrusu ekonomik atağına bağlı olarak ya da buralarda askeri gücünü artırmaya bağlı olarak Rusya'nın karşılığında işte hem askeri, doğrudan doğruya askeri güç kullanması söz konusudur. Aynı zamanda her zaman için patlamaya hazır olan ve bırakınız her devlet, her bir topluluk arasında, etnik grup arasında, dini grup arasında husumetin, tarihi bir takım çatışma geçmişlerinin bulunduğu Balkanları Rusya'nın efendim bir takım destekleriyle ve Avrupa'nın, ABD'nin de karşı destekleriyle efendim buranın bir alev topuna dönüşmesi işten bile değildir. İşte mesela <clears throat> Bosna Hersek içerisinde Sırplarla Müslümanlar arasındaki yaşanacak bir savaş örnek olarak gösterilebilir. Ya da Kosova, her ne kadar bugün Sırbistan'dan kopmuşsa da mesela Sırbistan'la tekrar Kosova bir çatışmaya sürüklenebilir. Ya da Arnavutluk buna bağlı olarak çatışmanın içine çekilebilir.
Değerli arkadaşlarım, yani Makedonya ile bildiğiniz gibi Yunanistan arasında da her ne kadar isimden bildiğiniz gibi Makedonya ismini Yunanistan sahipleniyor. Makedonya Cumhuriyeti de bu bizim tarihi sahip olduğumuz bir değerdir diyordu. Yakın zamanda işte buranın isminin Kuzey Makedonya olarak değiştirilmesiyle her ne kadar tatlıya bağlandıysa da tabii ki daha sonra bir takım sürtüşmeler yaşanabilir. Ya da çeşitli Balkan ülkeleri arasında toprak anlaşmazlıkları da vardır. Bunu da ifade etmiş olalım. Yani bu bölge her zaman için patlamaya hazır bir mücadele alanı olmuştur. Tarihte de, günümüzde de, gelecekte de. Dolayısıyla Türkiye'de bu gelişmelerden zaten doğumuz ve güneyimiz bir alev topu halindedir. İşte bize olumsuz bir etkisi 4 milyon Suriye kökenli insanın Türkiye'de bulunması. İşte aynı şekilde buralarda yaşanacak gelişmelerde Türkiye'yi son derece olumsuz biçimde etkileme özelliğine sahiptir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.